Kelaynakları duymayanımız kalmadı herhalde. Fırat kenarında yaşadıklarını, soylarının tehlikede olduğunu hep işitir dururuz. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri doğa koruma gündeminde durmadan yer almışlardır. Hatta halen ülkemizin doğasının korunmasında çok değerli ve etkili çalışmalar yapan Doğal Hayatı Koruma Derneği, gönüllü kişilerin kelaynakları korumak için sürdürdükleri çalışmalar sırasında kurulmuş. Derneğin simgesindeki kelaynak, yetmişli yılların inancını gururla günümüzde de taşımaya devam ediyor. Kelaynaklar, Urfa ilimizin Birecik ilçesinde Fırat Nehri'nin doğu yakasında kaya oyuklarında yuvalanıyor. Birecik'te yaşayan yaşlı insanların söylediklerine göre bin dokuz yüz ellili yıllarda çok kalabalık gelirlermiş. Hep birlikte uçtuklarında güneşi bile karartırlarmış. En az bin çift yuva kurarmış. Sonra bir gün haber gelmiş. Suriye'den çöl çekirgeleri bulut halinde yaklaşıyor diye. Çiftçinin buğdayını, arpasını, mercimeğini kurtarmak için devlet, Güneydoğu Anadolu'nun geniş ovalarını uçaklarla ilaçlamış. Mahsul kurtulmuş kurtulmasına ama ne pahasına. İlaçlamanın yapıldığı bin dokuz yüz elli yedi yılında Birecik'te yedi yüzden fazla kelaynak ölmüş. Yaşlı köylülerin söylediğine göre dağda taşta akrep yılan bile kalmamış. İşte böyle kelaynakların öyküsü. Zirai mücadele ilacı denilen zehirden kırıma uğradıktan sonra bir daha bellerini doğrultamamışlar. Doğal Hayatı Koruma Derneği ve Orman Bakanlığı kalan son fertlerin kurtulması için çalışmalarını hala sürdürüyor.